Eski Ramazan'la şimdiki Ramazan'ı kıyaslanırsa neler farklı?
Ya günümüzde aslında Ramazanlar arasında geçişlerde çok fark yok ama ekonomik boyutta bir gerileme var. Yani Ramazan'ın ilk haftasında mesela çok aşırı bir yoğunluk oluyor. Ondan sonra geriye dönük olarak biraz işlerimizde düşük oluyor ama her zamanki bir Ramazan'a göre biraz daha yoğunluk oluyor. Yoğunluğun artması için hani biz mesela fiyatlarını toptan fiyatına halkımızın her zaman yanında oluyoruz ama her geçen gün düşüyor. Alım gücünden dolayı biraz işlerimizde düşüklük var. Daha önceki Ramazanlara göre tabii ki de insanlarımız biraz daha maneviyata önem vermiyor.
İşte bu. İnsanlara seçim ve seçilme hakkı verilmediği gibi elimize koluyla Batı illemden buraya geldim. Biletim yok. Şimdi bilet için söyleyeceğim. 4 çocuğum okuyor. Yara kapıcılık iş yapıyorum. İşsizim.
Ya sizin için nasıl geçiyor Ramazan?
Ramazan iyi ya. Zor. İşte acıkıyoruz. Yemek <laughs> istiyorsanız. Öyle.
Valla emeklinin hali yerlerde sürünüyor. Şu köşede 120 lira 4 çeşit iftar yeme. Akşam geldiğin baktığın zaman 38 masanın ikisinde birinde emekli var. Gerisi Volvo arabayla kapıda bekleyenlerin. İşçi zaten ev kirası var. En büyük derdi o. Aylık maaşı belli, kira belli. Hanımın istekleri belli, çocukların istekleri belli. Geçinmesi mümkün değil. Ramazan nasıl geçiyor? AK Partili olursan, dün gelseydin, tırına burada patates dağıttık. Listelere yaptık, belli adreslere gönderdik. Geç kaldın. AK Partili olmayan da vardı, bir çuval patates istedi. Belediye başkanından kağıt getir. Lan Cumhurbaşkanından evrak getireyim, belediye başkanı az olur. Bu Ramazan çok iyi geçiyor.
Vallahi bilemem yani ben geçen Ramazan'da bu Ramazan'da oruç tutmadığım için yani 2-3 senedir de kafa aklı dengim yerinde değil. Yani o yüzden yani bilmiyorum 2 senedir 3 senedir hatırlamıyorum yani 2-3 senedir.
İnsanlar çok farklı. Hayat değişti artık.
Ne gibi?
Eski Ramazanlar daha güzel tabii ki. Toplum bozuldu.
Sizin için nasıl geçiyor Ramazan?
İyi çok şükür. Mutluyuz yuvamızda biz.
Vatandaşın geliri iyi olursa, istediğini alabilirse iyi geçer. Alamadığını kötü geçer yani. Bu böyledir yani.
Sizin için nasıl geçiyor?
Bizim için de işte aynı emekli adamın nasıl geçiyorsa biz de öyleyiz.
Eski Ramazanlarla şimdi Ramazan'ın farkı yok. Biz eskiden gördüğümüz neyse onu devam ettiriyoruz. İnşallah şimdiki gençlerimiz de öyle devam ettirirler.